Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup toplantısında konuştu. Kılıçdaroğlu'nun Türk Ocakları'nın sempozyumuna katılmasını eleştirdiği anlarda sesinin tonu çok yükseldi. Hem Kılıçdaroğlu'nu hem de Türk Ocakları yönetimini sert sözlerle eleştirdi. Orman yangınları ve kadın cinayetleri üzerinden idam cezası vurgusu yaptı. Konuşmasında bugün hayatını kaybeden Türk sinemasının Malkoçoğlu Cüneyt Arkın'ı da unutmadı.
Şimdi herkes elini vicdanına koyup düşünsün. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türk Ocakları'nın kuruluşunun 110. yılında İslam dünyasında meseleler ve çözüm yolları sempozyumunda ne işi vardır?
CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun dün Türk Ocakları Kuruluşu'nun 110. yıl dönümü toplantısına katılmasına tepki gösterdi. MHP lideri Devlet Bahçeli Türk Ocakları'nı sert sözlerle eleştirdi.
Biz bu hazin manzarayı nasıl okuyalım? Davet ede ede hem de böylesi bir dönemde Kılıçdaroğlu mu davet edilmiştir? Benim sözüm Türk Ocakları'nın üç-beş yöneticisinedir.
MHP liderinin sözleri dakikalarca ayakta alkışlandı. Bahçeli toplantıda Kılıçdaroğlu'nun Marx'tan alıntı yapmasını da eleştirdi.
Ya bunu nasıl yaptınız? Kılıçdaroğlu'nun din halkın afyonudur diyen Karl Marx'tan alıntı yaparak salonda hazır bulunanlara hitap etmesine nasıl katlandınız? Bunu nasıl hazmedebildiniz? Ben çok üzüldüm. Dalıp dalıp uzaklara gittim. Acaba Türk Ocakları yönetimi hiç mi rahatsız olmadı? Hiç mi vicdan azabı çekmedi?
Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olmasıyla ilgili tartışmaya katıldı.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığı meşrudur, yasaldır ve anayasaldır. Hevesler beyhude, çabalar boşunadır.
Kılıçdaroğlu'nun orman yangınlarıyla ilgili eleştirileri de hedefindeydi.
Sayın Kılıçdaroğlu, orman yangınının çıkacağını nereden biliyorsun? Kim sana kripto mesajlar gönderiyor? Kimlerle düşüp kalkıyorsun?
Bu sözlerle idam cezasını bir kez daha hatırlattı. Hem ormanı yakanlara hem de kadın cinayetleri suçlarına idam cezasının getirilmesini istedi.
Orman yakanlarla mücadele etmek amacıyla idam cezasını tartışmalarını çok yararlı gördüğümü, bir kanun teklifi gelirse de seve seve destek olacağımızı açık seçik beyan ve ifade ediyorum.
Bu sabah hayatını kaybeden Cüneyt Arkın'ı da unutmadı.
Hayatı boyunca çizgisini hiç değiştirmeyen, duruşuyla ve ahlaki vasfıyla herkesin bir hayranlık uyandıran Cüneyt Arkın, milli şuuruyla ve hayat verdiği karakterleriyle her zaman hatırlanacaktır.